Hasret bitmiş, Yaban ve Pınar nihayet birbirlerine kavuşmuşlardı. Ama bu kavuşma pek de onların istediği gibi olmamıştı. Necla'nın haysiyetsiz kurşunları Yaban'ı kötürüm, Pınar'ı yine kör bırakmıştı. Kaderin elinde oyuncak olmuş, ne oyuncağı, kaderin elinde maymun olmuş bu iki yaralı ve sevdalı yürek, biri kör, biri topal, mutluluğu aramaktaydılar.
Şimdi biraz sola Pınar. Pınar sol. Sola diyorum Pınar.
Yaban?
Pınar. No! Noha! Sola dedik ya ulen!
Çok affedersin aşkım, çarptık mı?
Senin yüzünden bu çarpık soysuz şehirde çarpmadığımız yer kalmadı Pınar. Çarpışan arabalar gibiyiz. Allah'tan trafiğe çıkmıyoruz. Yoksa kim bilir kaç garibanın nahını alırdık. Meğer sen ne trafik canavarıymışsın.
Görmüyorum ya Yaban. O yüzden olabilir mi acaba?
Görmüyorsun da sağını solunu da mı bilmiyorsun Pınar? Siz şehirli züppeler nasıl kolejlerden mezun olursunuz da bu kadar cahil kalabilirsiniz? Anlamıyorum ki.
Ben İngiltere'deki Lady D Lady'lik okuluna gittim Yaban. Sağdan soldan anlamam. Bana left ya da right diyeceksin kuzum.
Mayda. Eğitimin her türlüsüne saygımız sonsuz ama bu yabancı dilde eğitim beni deli ediyor. Sağa çek. Sağa çek Pınar.
Yaban. Sağ bu nişan yüzüğünün takıldığı taraf mıydı?
Sağ sarımsak, sol soğan ulen!
Tamam Yaban tamam. Bana bağıracağına keşke o tekerlekli sandalyenin aküsünü parçalamasaydın kuzum. Ne güzel beni de kucağına alırdım böyle tır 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 giderdik.
Demek tır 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 giderdik ha? O kadar nomerilik felçlisi, o kadar gariban insan, vatanına bedeninin yarısını vermiş, onlarca gazi tekerlekli sandalye sırası beklerken, ben kucağına manitasını almış, nakülü sandalyesiyle Bağdat Caddesi'nde piyasa yapıp fink atacağım, öyle mi? Bağdat'ı severim ama Amerikan işgali beni deli ediyor!
Nen var kuzum? Daha bir sayfa oldu, sen iki kere delirdin Yaban. Son günlerde biraz fazla gerginsin kuzum. Nen var ha?
Haklısın. Gözüme bir şey kaçtı da ondan herhalde. Felç oldum. Yürüyemiyorum ulen!
Tamam, haklısın. Bilmem farkında mısın ama ben de kör oldum Yaban. Gerçi bu kaçıncı körlüğüm bilmiyorum ama. Körlük bende her bahar nükseden bir grip gibi kuzum.
Gündüz göremeyen bir yarası olmayı, gece sandalyesine mahkum bir Batman olmaya yeğlerim.
E değişelim madem.
Ne?
Sen bana bakma kuzum, saçmalıyorum. Son günlerde ikimizin de sinirleri bozuk Yaban. Ama geçecek aşkım. Söz veriyorum sana geçecek. Aşkımızın aşamayacağı hiçbir engel yok.
Yok mu? Bugün bu lanet sandalyeyle otobüse binemedik Pınar. Karşıdan karşıya geçerken tam 7 kere kaldırımdan düştük. Kafamızı gözümüzü yardık Pınar. Yürüyenin ne kadar yaşam hakkı var ki engellinin olsun.
Sen istersen aşamayacağın engel yok Yaban. Sen dünyanın en cesur erkeğisin. İftihar ediyorum seninle.
Yalan söylüyorsun.
Hayır Yaban, söylemiyorum. Yürüyeceksin aşkım, yürüyeceksin.
Yalan söylüyorsun. Yalan!
Hayır Yaban, yalan söylemiyorum. Vallahi bak, dün gece rüyamda gördüm. İkimiz el ele Cemil İpekçi defilesinde salına salına podyumda yürüyorduk. Ben görüyor, sen de yürüyordun aşkım.
Pınar!
Bir dakika dinle kuzum ne olur. Sonra aksakallı bir dede geldi. Bana Popstar'da jüri üyeliği, sana da atletizm milli takımının kaptanlığını teklif etti.
Pınar! Biraz eğilebilir misin? Kulağına bir şey söyleyeceğim.
Tabii aşkım.
Biraz daha.
Yaban senin boyun mu kısalttı? Ha! Yaban yoksa bacaklarını da kestiler, bana mı söylemiyorsun?
Düştüm ulan!
Çok özür dilerim aşkım, çok özür dilerim. Görmüyorum ya. Yaban, Yaban neredesin Yaban?
Ah! Kaval kemiğimin üzerindesin ulan! Ah!
Pardon aşkım, pardon. Yaban bekle aşkım. Sandalye.
Sol, sol Pınar.
Sol, sol.
Soğan Pınar, soğan!
Soğan buldum aşkım, buldum Yaban, geliyorum. Dur.
Nihayet.
Dur.
Gel Pınar.
Gel. Ay. Kalk Yaban, kalk. Kalk. Ah! İşte sonunda oturduk kuzum.
Biz niye oturduk Pınar? Benim oturmam gerekmiyor muydu? Bu ne hal? Çocuğuna bilet almamak için otobüste çakallık yapan anneler gibi. Ben kucağa oturtulacak adam mıyım ulen?
Yaban debelenme kuzum ne olur. Şimdi son defa seni yere atacağım, sonra baştan başlayacağız, tamam mı kuzum?
Doğru açıyı bir yakalayabilsem çok pis yapıştıracağım ama. Hadi it, it beni artık.
Yaban. 1, 2, Ah! Tamam aşkım. Sandalye nerede Yaban?
Sol desem anlayacak mısın ulen?
Yaban, sol hani bu saat taktığımız taraf mıydı kuzum?
En çok hangi yanağına tokat yiyorsan o taraf.
Buldum aşkım, buldum.
Daha beni bulacaksın.
Konuşmaya devam et Yaban. Sesine geliyorum.
Ne konuşayım ulen?
Mesela bir şarkı söyle.
Ne şarkısı ulen?
Ormancı olabilir mesela. Kaç bölümdür benim ormancı yorumumla dalga geçiyorsun. Bir de senin yorumunu görelim bakalım.
Sen buraya bir gel, benim yorumumu göreceksin.